Kelime-i tevhid söylemeden ölürsem benim sonum ne olur diyor bir dinleyicimiz.
Eğer komadaysa söylemese de evvelce ayıkken söylediğine itibar edilir. Sorun yok. Ayıkken zikreden, söyleyen, sonra baygın oldu, aklı gitti, bunadı veya komadan, bitkisel hayattan gitti. Bunda hiçbir sorun yoktur. Bu ayıkken söylüyordu çünkü.
Evet.
Ama ve lakin adamın aklı başındayken kalkıp sen de ona telkin yapıyorsun. La ilahe illallah, la ilahe illallah de dememek lazım, zorlamamak lazım. Çünkü o anda can havliyle demiyorum dese kafir edersin adamı. Onun için öyle de diye zorlamamak lazım. Ama yanında lakkınû mevtâkum la ilahe illallah, ölülerinize tevhid telkin edin. Yani sesli olarak zikredin. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Çünkü o alıp kapsın. Oradan duyup da diyebilsin diye bir telkin yapılması sünnettir. O da bu telkini alır almaz veya dili döner dönmez. O bize ait değil, Rabbi ile arasındadır. Ama söylemiyorum veya kes şunu falan gibi bir müdahale yaparsa, o zaman söylemiyorum demesi ayıkken aklı başında diyorsa kafirlik olur.
Ölüm anında kolaylık olsun diye de daha evvel bol bol söylemek lazım değil mi hocam?
Çok zikretmek, çok zikretmek lazımdır.